Evet, Ramazan'dayık, iftardayık ve bu iftarda biliyorsunuz çat kapı yapıp kapılara gidip içeride neler oluyor, neler yiyorlar diye bakmak istiyoruz. Ve arkamda gördüğünüz ev duyduklarımıza göre, kimine göre çok fırtına, kimine göre çok ilginç, kimine göre sıra dışı, kimine göre biraz kaçık dedikleri bir arkadaş yaşar. Neden mi? Adam jet ski'ye binmiş, Alanya'da bulmuş kendini. Adam kitap yazmış, gelirini gitmiş Karpaz'daki eşeklere bağışlamış. Namı değer iğneci. Baktım, randevusuz bu eve gelmek yasaktır yazar. Ve arkadaşlar, acaba çalarsak açacak bize kapıyı? Ama ben bilirim, bu adamın kalbi iyilik doludur. Bence bir çalalım kapıyı, inşallah açar. Deneyelim bakalım. Destur var mı?
<laughs> Hoş geldin. Gel. <laughs> Evet, ne için açılmayacak?
Açtın bize kapıyı. Gelebilirik.
Tabii ki gelebilin. Her zaman başım üstünde yerin var, gel.
Biz böyle bir program çekerik iftardayık diye. Bugün de Yaradan'a sığınarak sana geldik.
Evet. Teşekkür ederim.
Gelelim.
Hoş geldin.
Buyurun. Gelin gelin, kapı açıldı, koşturun.
Şimdi şeyde nasıl derler? Dışarıda randevulu yazar ama güzel insan geldiklerinde ayrıcalıklı. Deyin bakayım, alın bakayım. Evet. Hadi bunlar da burada. Bugün kısmetler bu kadarmış, dağıldı.
Tavuklar iftar etti.
Aha bunun kenarında bugün doğurdu bunlar. Burası da var. Ha.
Aa, yumurta var, gelin.
<laughs> Çek kendini öyle her gün.
O.
Ya çek çek çek, bir şey olmaz.
Kırılmasın.
Kırılırsa şey o yanda civcivler vardı, onlar ye, fark etmez.
Kısmetimiz var. Bu şeylere böyle mantar da verin.
Veririm.
Bunun içinde ne var?
Mantar veririm. Bunun içinde her türlü zepse var. Mesela bütün evin ne fazlalığı varsa bende atma yok.
Yaşa vallahi, sende israf yok yani.
İsraf, İsraf yasak.
Aferin vallahi sana.
Hiçbir zaman en sevmediğim şeydir.
Bence de.
Çöpün bile bir yere gidecek. Başka çaresi yok. Tavucuklarım orada. Çağırıyorum yenlerini. Evet, bunlar tavuklarımızın yiyecekleri. Evet, bu da mantarlarımız var. Efendime nedir o gollandromuz var. Evin daha doğrudan ne fazlalığı varsa çöp diye bir şey yok.
Ve yumurtalar bak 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 gelişe bak, gördün mü? Ceylan gibi gelirler. Hadi yiyin bakayım. Bunları yani yumurtalarda öyle ilaçlı ilaçlı asla.
Yani şimdi tavuklar iftar etti.
Evet, tavuklarımız şimdi bizden önce iftarını yaptılar. Tok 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 tok. Şimdi bir cins vardır. Hep bunlar koşturu gelir. O da bizim Şermin. Bu barınaktan aldım kendini. Barsacıkları eridiydi.
Vay anam.
Bir ara
Bak yahu o güzelliği.
saçlarımı falan üstüne kadar yapardı ama şimdi hep bağırsakları düzeldi.
Tertiplendi yani.
Gezer, mutludur evde.
Çak o zaman bir tane.
Evet, bir de barınaktan kurtardık bir kediciğimizi de.
Hadi. Hadi bakayım. O zaman hadi geç gidelim bakalım Fatma Hanım ne yapar.
Gel buyur. Gel, gelin. İnsana bir yaşam verildiğinde mühim olan hepimiz aşağı yukarı aynıyık. Belli ölçülerde belli bir tüysüz tüylü çıkarık dışarıya. Mühim olan yaşamdan ne aldığındır. Ve kendine arıtma, ben kendi vücudumu arıtma görürüm.
Aynen.
Bir arıtmada neleri arıtıp ne güzelliklere döndürebilin. O çok önemli benim için. Öyle bakarım hayata. Ve çoğu insanlara da söylerim yani niye çirkinlik, sağlıklıyız, çok iyiyiz. Yani Allah'a bin şükür.
Çok şükür. Bin şükür.
Ha teşekkür etmenin yerine büyük hep fenalıkları ve ben fenalık yapanlara iğnemi salarım. Döner onu da güzellik nasıl yapılacak da yapmaya çalışırım.
Aa.
Ve bu her gün, her saat bugün bir kadın geldi bana. Nerefon diye bir şey, ilaç var mı? Böyle bir şey.
Var ya, Nurofen.
Nurofen.
Galiba böyle bir ilaç, bunalımda bir şeydi galiba, çünkü aklımda kaldı böyle.
Nurofen. Ha, Nurofen.
26 yaşında evladını kaybetmiş. İşsiz güçsüz, çok kötü durumda. Evi de yandı.
Ama
Evine gidip bakamadık böyle. Evi de yandı. Bugün bana geldi. Ve kısa geçeyim. Olayı zaten çok büyük. Güldürdüm kendini. Çünkü onun durumunu. Dedim ki gidecek bir el verelim. Ben mesela Skylab şirket olarak bir odası benden. Mesela buradan. Vakıflardan bir odası benden. Mesela. Şimdi bir oda da diğer arkadaşlarımdan. El birliğiyle onarırık gene.
evet.
Yani malzeme. Ben geriye kalanları bulurum. Bende de var malzeme. Koruk. Yani amaç o kadını, ağlayan bir anneyi şimdi güldürelim kendine.
Sahip çıkmak değil mi yani?
Ve ne dedik açarken bilir miyim? Dün gittim doktora da bu ilacı söyledi işte. Nurofen bir şey neyse onu verdi.
Nurofen. Ha, sakinleştirici.
Keşke dün ona gideceğime sağ geleydim dedi.
Çak.
Allah beni yaksaydı dedi. <laughs> Yani
Yok, Allah seni yakmasın.
Yani
Allah sana daha nice sağlıklı, enerji dolu, uzun güzel ömür versin. Ya bu insanları güldüresin, bu insanların hayatlarına dokunup farkındalık yaratasın. Çünkü Allah bize her şey verir.
sağ olasın. Yani şükür olsun her şeyimiz de var.
Yaradan bizi insan olarak, insan şeklinde en mükemmel varlık olarak yolladı bu dünyaya. Ama yaptıklarımıza bak bakayım.
Donanım. Evet şimdi Bu pembe çerçeveli gözlüklerle baktığımızda tüm o tatsız olan yaratıklar güzel görükür. Çirkin olan bütün tatsızlıkları güzel görürük. Onun için en güzel şekilde böyle bakalım. Her şey tamamdır. Rahat olun, memleketimiz süt liman. Her şeyin iğneci olmak pırıl pırıl.
Pırıl pırıl.
Şimdi iğneci olursan diyeceksin ki az önce söylediklerini domuz ölünü kör ölünü. <laughs>
Kapının belinden.
Şanslıyım. Şimdi sizin karı koca olarak benim en sevdiğim ve inşallah Allah daha da muhabbetinizi ve bu birlikteliğinizi daim etsin.
Amin hepimiz.
Şimdi bazı evlerde vardır bir adam çok iyilik gönüllüsüdür. Koşturur, iyilik yapar. Kadın da her gün söylenir. Nereye gidiyorsun be adam her gün? Yeter be. Sağ mı kaldı? Dünyayı sen mi tertipleyeceksin? Ya da kadın gider, adam böğürür oradan.
Evet.
Bıraktın bizi de gittin çocuklarına bakman da, el alemin çocuklarına bakın. Siz maşallah hem kadın, kadın dedim gösterdim. <laughs> Hem kadın, hem adam, hem çocuklarınız, damatlar,
Beni söyle.
Evet, evet.
çalışan personeliniz de dahil böyle bir iyilik ailesisiniz.
Evet.
Ama ben size hediye getirdim.
Ne getirdin hanım aba?
Yanındadır. Ver bakayım. Ver, ver, ver. Senin yoktur hayaliz, kıskanma. Getirme hediyeleri.
Anladım.
Çat kapı geldim ondandır. <laughs>
Evet. Şimdi <clears throat> sürpriz yaptık size ama bir sürpriz daha yaptık. Bir senin. Bir de senin.
Çok teşekkür ederim.
Aç bak bakayım içinde ne var. Bunlar atölyemizin meslek edindirme projesinden kaynaklı seramik atölyemizde yaptığımız el emeği, göz nuru ve aynı zamanda da geri dönüşüm var içinde.
Abanın el emeği ve başka dostlarını.
Açın bakalım kime ne çıkacakmış. Paketledik, sürprizlere bakın. Evet, üstünde yazılar var. Oku bakayım.
Evet. Oku bakayım yenni.
Ama okuman yazman yoktur be.
Bana bir açık.
Gözlükleri kırıldı.
Kırıldı gözlükleri.
Ha, yardım et kendine.
Evkaf 4 Evkaf
Türkçedir ama yardım et.
FK 71 iyilikte yarışalım.
450 yıl 1571 diyor. İyilikte yarışalım.
İsraf etme, üret.
İsraf etme, üret.
İsraf etme, üret.
Güzel.
Seninkinde ne yazar Fatma Hanım?
Teşekkür ederim. Ben bunu şimdi
450 yıldır ırk, dil, din, renk ayırmadan iyilik yapıyor.
Efkaf.
FK 450 yıl
Efkaf.
Evkaf bu yanlış.
Evet.
<laughs>
Evet.
1571
Evet.
İyilikte yarışalım.
iyilikte. Evet, Ramazan'da mesela ben daima orucumu açarkana bir kepçe içerim, çorbamı içerim ve ona göre bir saat vücudumu dinlendiririm.
Çorba içebilin. Yiyebilin.
Bir saat asla yemek yemem.
Maşallah.
Sadece bununla bir saat su ihtiyacımı alırım. Bu da minimum 1 litre su içmeden asla yemeğe geçmem.
Aferin be sana.
Ve bir yemek yerkana da hiçbir zaman benim nene iki tür yemek pişirme yok.
Uzman.
Bir tür yemek pişirir.
Bir tür.
Ne için?
Salata ya da pilav çokça. Sevmez öyle şey.
Bir fakirin özel yaşantısı nasılsa hiçbir fakir bir Allah Ekber'den 10 çeşit yemek, 5 çeşit meyve, 3 çeşit de tatlı bulamaz.
Aferin be.
Helal olsun size.
Onun için tek çeşitle giderim.
Aferin.
Ve bir bunu içtikten sonra bir saat ara veririk. Bir saatin içerisinde suyumu doldurup bitiririm. Ondan sonra geçerim. Ve gecemi öyle tamamlarım.
Evet.
Sabahleyin kalkarım mesela oruca. Çünkü derim bir suyumu içeyim. Ve ertesi gün devam yoluma.
Süper ama ben sana bir şey sormak isterim. Ben bilirim ki sen senelerdir hem Müslüman orucu tutan Ramazan'da hem Hristiyan orucu tutan.
Buyur. Evet. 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 Evet.
Ne için ama? Müslüman mısın, Hristiyan mı? Ne içindir da bir Hristiyan bir Müslüman orucu tutan? Nedir ama yaptığın?
Şimdi benim bakışım dinler arasında ben güzellik yapıldığı sürece ben fark olduğunu istemem şey diyeyim. Yani nasıl diyeyim, onları yargılayayım. Ben o insan değilim.
Evet, evet.
Neden? Güzellik yap insana, ne bileyim doğaya, hayvana, her şeye. Bunu yaparsan Müslüman da olsan başımın tacı, Hristiyan da olsan neden? Güzellik yap dünyaya.
Aynen, aynen.
Benim bakış açım odur. Ve bunun güzelliğini de bu insanlar dinler üzerinde vücuda neler yapılır, ne faydası olur? Ben her sefer kanımı aldırırım.
Bunu yapmadan önce giden bir tahlil yapan, check up, bakan kanın, kolesterolün, şekerin, tuzun, yağın, rayman tamamdır.
Tahlil yaparım. Evet. Her şeyimi. Rayma tamam.
Ondan sonra tutan 50 gün bir daha yapan.
Bitince evet. Bir de yaparım. Ben de bunun vücuda faydaları var.
Ne görün?
Çok güzel.
Vücudunda yenilenme, hücrelerde.
Büyük oranda ne bileyim sana söyleyeyim ne diyeyim sana yağ oranlarında, kolesterolda düşüş vardır. Bir zarar yok. Vücuda faydasıdır.
Çok güzel.
Gerçekten bunun ben de belgesel gibiyim ben şimdi. Yani kobayım bir nevi.
Onun için geldik sana, anlatasın bize bunları diye.
Ha. Sağ olasın.
E ya.
Yani işte bazen derler hangi din güzel? İkisi de güzel. Sen güzellikte kaldığın sürece.
Kalbin güzel olduğu sürece, iyilik taşıdığı sürece güzeldir yahu.
Çünkü vücuduna evet. Vücuduna faydalı. Ben öyle bakarım olaya. Ha dediğim gibi dine inanana da inanmayana da saygım var. Bunu uygular mesela kimisi tam uygular, kimisi tam uygulamaz ama ben de verileri inandır. Her yıl bunu belki daha 40 yıl oldu mu tutarım şeyi, orucu.
E ya.
40 yılı geçti belki daha tutarım.
Maşallah. Ma yemek kokusu gelir ya.
Yani sen
Yakıyorsun ya yemeği galiba.
Sen diyorsun.
İftara ne yiyecek? Ne pişirdin ya bugün hanım?
var var.
Zannederim yiyemeyeceğim.
Ne pişirdin hanım bugün? Dur ya, da yemek kokuları gelir.
Gideyim abla bakayım da geleyim ben.
Dur ablam gelelim. Biz de gidelim bakalım yemeğe.
Hadi.
Hadi gidelim bakalım yemeğe de kokular gelir ben.
Evet. Evet.
Yani fena kokular gelir hem de.
Farkındayım altı.
Güzel
<laughs>
güzel tütüler gelir.
Tamam, güzel kokular gelir.
Tütüler gelir.
Tütüler gelirmiş. Gel bakalım. Hadi onu yiyecek. Aman anam. Konuşa konuşa hazır yakalım mantarları. Mahvoldu mantarlar.
Mahvoldu, mahvoldu.
Evet.
Güzel oldu ve mantar çipsi oldu bunlar şimdi.
Yandılar.
Ben öyle yaparım.
Ben birazcık fazla pişti sanki.
Bunlar mantar. Bir şey değil, mantar cipsi oldu.
Yok ya, sen de tamamdır. Öyle çıtır çıtır yenir o.
Şimdi bunu da bahçede mi topladın?
Oyster.
Her şey bu yok bahçeden değil.
Bunu nereden topladın?
Hangisidir?
Bunlar hep bunlardır. Bu da turşuların bahçedendir.
Hangisidir?
Bu
Hiçbiri.
Tamam.
ovadan topladım bunu.
Bu, bırak biz onları getiririz bir tane bir tane.
Ama çocuklar ne yaptı?
Öyle hepsini birden alma.
Almanya
E ya, bırak iş yapalım biraz.
olsun. Gene de ben alırım.
Ama mısırdır bu mısır.
Hadi kızarlarla.
Evet. Aha bunlar. Ne iyi ettik de geldik.
Evet.
İyi ettiniz, hoş geldiniz, iyi ettiniz.
Ne ettik? Geldiniz. Hoş geldiniz.
Bismillahirrahmanirrahim.
Devam edelim.
Allah herkese mutlu, sağlıklı, huzur içinde yiyebileceği nimetler versin.
İyi.
Bize de bu nimetleri verdi. Size de bu nimetleri verdi. Siz de bizi bu sofranıza davet ettiniz. Ve biz de sizinle birlikte bu
Afiyet olsun.
Sağ ol.
nimetleri paylaşıyoruz bugün. Allah kesenize bereket versin.
Sağ olasın.
İyilikleri, güzellikleri çoğaltsın.
Çuvaldalım.
Çoğaltalım. Ezan sesi de duyulur yavaş yavaş.
Evet.
O zaman Allah kabul etsin diyelim.
Amin.
Bismillahirrahmanirrahim.
Hurma, zeytin, hurma neyle açacaksanız.
Tüm güzel insanların Ramazan'ını Allah kabul etsin.
Aha, hurmacık burada.
Evet. Furmam var, zeytinim var.
Hurmayla
Ahmet suyunu ne yaptın sen?
Furmam da maksıldır ha.
Suyunu ne yaptın?
suyunu da vereyim.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim.
Amin.
Allah kabul etsin.
Amin.
Bütün tutanları, tutamayanları da nasip etsin.
Amin.
İnşallah.
Sağlığımız olduğu sürece de tutalım inşallah.
Vallahi sağlığımıza faydası olan bir iştir bu iş.
Allah kabul etsin.
Amin.
Ben onun için çok önem veririm.
Allah kabul etsin.
Amin. Hepimizin.
Allah kabul etsin herkese.
Oh be. O suyu içmenin mutluluğu. Hurma da bahçenden de.
Evet.
Evet.
Bu buz yerinden çıktı.
Bahçemde. Ya.
Ya.
Bunlar daha da güzel pişerler. Ama bu dediğim gibi bazıları biraz gecikince öyle biraz şey olur.
Elinize sağlık. Komşusu aç iken tok yatan bizden değil. Ve sizler karı koca ve aile olarak <clears throat> hep bunu yaparsınız. Ve sizden örnek alır komşularınız da, çalışanınız da, eli uzanan da, Avustralya'dan Teoman kardeş da. Ve senin çok güzel bir cümleciğin var.
Ya.
Bu serçe parmacığını
Serçe parmağım.
Evet.
oynat der. Yani şunu sorayım ben sana. Nereden başladı böyle bir insanlara iyilik yapma işin? Yani durup dururken başladın iyilik yaparsın. Çünkü bak şunu soracağım. Bazı insanlar bir hastalık geçirir.
Buyur.
Bir ders alır, yani özür dilerim çok ders alır demeyeyim de başına bir çok ağır bir iş gelir. Değişir hayatı, bakış açısı. Bazı insan çok yakın birini kaybeder, değişir bakış açısı. Bazı insan bilmiyorum artık yüreği sevgi doludur. O sevgiyi dağıtır. Ya da bazı insan çocukluğunda çok farklı şeyler yaşamıştır. Mesela bu filmlerde de görürük bazen çocukluğunda çok zayıf, çok zor günler yaşayan eline para geçtik sonra o zorluğu bildiği için unutmaz eskisini.
Evet.
Onlara yardım eder. Sen nereden başladın böyle iyilik yapasın? İnsanlara hep iyilik yapasın, iyilik yapasın, iyilik yapasın.
Vallahi ben tek başıma yapmam aslında.
Evet.
Ben bu işin bir önceliğini içimden gelir. Nasıl diyeyim sana? <coughs> İçimden gelen hayattan aldığım derslerle başladık hayata neyse iş öğrendik sonra başladık bir şeylerimiz olsun. Ondan sonra işte iş hayatını yürüttük sonra bu da gelirimizin bir kısmından nasıl diyeyim sana her zaman söylediğim bir şey var. Serçe parmağımda çok bir şey yapmam ben aslında. Serçe parmağı oynatırım. Keşke elimde on parmağımın oynatabilecek olanak olsa ben çok daha fazla şeyleri yapabileceğini insanlara inanırım ve yapar. Ha bu serçe parmağı oynattığımda birçok insan bizimle birlikte olur ve onlarla birlikte üretirik biz aslında bu şeyleri ve evet ve o evet bana mesela şükür olsun bana nasıl diyeyim sana yeter yani tabii ki insan parayı kendi atarım deyip deli, deli olacak kadar değil ama bir şeyi şimdi nasıl diyeyim gene dadında doymasını bilerek başkasını da görüp onun da acısını, fakirliğini buranda hissetmen lazım.
Birlik duygusunu insanlara gösterin. Biz olmayı gösterin insanlara. Evet.
Hissettiğin zaman o zaman giderik. Neyse bazı gece biz burada otururuk. Kış günü soğuk, buz olduğu günler var mesela. Saat 10, 11. Bir telefon gelir. Filancı yerde efendime söyleyeyim şey var. Bir arabanın içerisinde bir engelli çocuğuna bakan baba var. Yukarıda anne de ameliyathanede yukarıda yatıp falan.
Nasıl oturabilin o saat?
Yahut da böyle yaparım bana.
Oturamayın.
Tan düşer önüme. Derim. Ne oldu der bana. Derim böyle böyle şimdi bunu okurum yerine. Ne yapacaksın? Gideceğim. Bu soğukta. Ha bu soğukta. İnan ki bazı gece soğuk buz çıkarım buradan te Akçiçek derler şey yukarıya.
O köylere giderim. Gece dağın burnunda bulurum kendini. Böyle rüzgar kırar kırar geçtiği saat. Giderim bu kılıkta oraya. Yağmurun içinde çekim yaparım. Derim yani ki be insanlar. Aha buldum, bu kişiye yardım edin ya.
Ha görmediyseydin de haberin yoktur.
Çünkü
Aha ben sana gösteriyorum.
gösterdim.
Burada böyle bir insan var, mağdurdur.
Ve evet.
Bir şey olur. Yani yetkililerden biri ona gelir bir şey yapar.
Yok. Yok.
Gene sen koşturur.
Yok. Evet gene biz gideriz arkadaşlarla.
Ertesi gün her yerden birileri yığılır sana.
Evet. Ha ve o toplanan o insanların o duyguları var ya, o duygularıyla yaparak yaptığımızı ve ben biz demeyi tercih ederim hep. Den ya sen işte şimdi sen bu iyiliği yapan ya, ben aslında gönülden gönüllüyüm çünkü tokum. İyiyim. Allah'a bin şükür olsun.
Çok şükür.
Bunun çoğu çoğu da olsa, bunun çoğu çoğu olsa, onun çoğu çoğu olsa da ben bunların hepsini yesem ya diyetisyene gideceğim ya hastalıktan gebereceğim.
Bin şükür. Allah daha çok versin. Ne olacak?
Daha iyisi tadında olsun. Biraz da paylaşalım insanlara. Serçe parmağımızı oynatalım ve bizim o gücümüz vardır. Ve vardır insanların içinde bu duygu. Ben onları tetiklerim. O tetiklemeden daha hiç zamanımı üşenmem de.
Harikasın.
Ve teşekkür ederim. Sağ olsun o da beraber çıkar.
Harikasınız.
Derim ya ne istersen kalsın. Yok geleceğim ben de.
Nasıl kalacak?
Çıkarık. Ha çıkar. Ha çıkarık.
Beraber, anca beraber, kanca beraber.
Yani o soğukta şimdi bunun içerisinde ama dediğim gibi çok soğuk olduğu dönemde mesela dediğim ya Aralık ayında falan filan hatta Kasım şeyde o biçtiği günü o da gelir beraber giderik ve o insanlara çoğuna çok başarılıyık.
Ya. Ya. Koşturun gideyim. Ben için, onun için o kadar her geldiğimde size genç ve güzel görürüm sizi.
Fena parça değilim.
Şimdi bak söyleyeyim sana ben. Aklıma birkaç tane cümle geldi şimdi. Bölüşürsek tok oluruz. Yunus Emre'nin lafıdır bu. Bölünürsek yok oluruz.
Evet, doğru.
Ve insanlar bak
Çok doğru bir söz.
bölüşürsek tok oluruz. Bölüştük herkese yeter. Ve aslında bölüşerek çoğalın ya. İnsanlar zanneder de bir şey verince bu çorbayı eksilecek.
Evet.
Öyle bir bereket gelir
Aynen.
Evet.
bölüştüğünde. Öyle bir bolluk gelir evine, işine, her yerine, hanene, etrafına.
Evet. Doğrudur.
Bereketlenin. Bir de güzellik için. Ben onu fark ettim. İyilik yapan insanların, kalbi temiz insanların yüzlerine yansır o iyilik. Kalp temizlendik sonra metabolizma da kendini yeniler, yüzüne vurur.
Tabii ki.
Bak senin hatuna her gördüğümde kendini gençleşir, güzelleşir. <laughs> Maşallah.
Teşekkür ederim.
Yukarı çıkalım.
Manyak.
<laughs> Ne yapalım, bir güzel buldukmuş dedik.
Vallahi gerçekten
Çoğu zaman aksilik olmayacak veyahut da öyle bir şey demem.
Evet.
Ama bir şey olduğunda böyle yaparım. İşte bir salgın geldi, korona, morona herkeste falan böyle bana. Korkmayın, bir şey olmaz. Rahat olun derim. Neden? Gerekli iyilikleri gökyüzüne savurtmuşuk.
yaş.
Bir sorun yok derim ben de. Ve öyle bakarım hayata.
Kesinlikle.
Şükür olsun.
Kesinlikle.
Böyle bir gene İster yılbaşı olsun, ister bayram olsun, ister ne bileyim böyle özel günlerinde mesela sen işte yakan burada kebabı da öteki yakamaz ve dumanı duyar.
Tabii ya, o çıkar.
Derim yerine ki bir mangalda sen yak, siz var mısınız diyeyim, böyle bir şey yaptık bir kere.
E,
Buradan adanın birçok yerine ekipler dağıttık böyle. Geleni doldurur gider o. O Haspolat'a gider, o biri gider Girne'ye, o biri.
maşallah.
Bir dağılım yaptık. Onu çok içime oturduğu için söylerim. Bazı izleyenler daha evvelden neden burada kaldın derse çok önemli.
E,
Çünkü alın be insanlar bu şeyi. Kendi çevrenizde çoğaltın. Şartıyla bizimle yapasınlar. Herkes kendi yapsın.
aynen öyle, aynen öyle. Eski zamanlarda bak, eskilere gelince Osmanlı zamanında insanlar özellikle Ramazan'da kapılarını açık bırakırlarmış.
Evet.
Sokak kapılarını. Ve o bölgeye geldiyse biri yabancı, eski zamanlarda otel motel yoktu ya.
Evet.
Otel mi vardı, restoran mı vardı?
Evet.
Kapıyı açık bırakırmış. Özellikle Ramazanlarda. Biri gelsin ve herkes dua dermiş. Bugün bizim evimize bir tanrı misafiri gelsin diye. Ve gelirmiş, çalar kapıyı. Buyurun dermiş, sofra sizindir ve alırlardı onu. Sormazlardı kimsin, nesin, necisin. Oruçlusun, değilsin. Hiç fark etmezdi. Bir tanrı misafiri ve alırlardı. Biz de bu eskiden olan alışkanlıkları böyle bir canlandıralım dedik. Ve bu çat kapı şimdi moda oldu, çat kapı <clears throat> hikayesi.
Evet.
Size geldik bugün. İyi ki de geldik.
İyi ettiniz.
Sağ olun.
Hoş geldiniz.
Ramazanımız da bereketli olsun.
Amin. Evet.
İsraf etme, üret. İsraf etme, her şeyi harca. Tavuğa yedir, insana bak. İsraf etme hayatını da, israf etme hiçbir şeyi da. Yani bu gece, bu iftardayık gecesinden ve bu Ramazan ayından neler söylemek istersiniz söyleyin. Bir daha dalalım yemeğimize artık.
Vallahi herkes buyursun, herkes başlasın, yiyelim içelim.
<laughs>
Neyse kısmetimiz. Dediğim gibi israf zaten nereye verirsen ver boşunadır. İster elektrik düğmesinde harcadığından tut, istersen boşuna gidip böyle gösterişini harcayacağın şeylere. Tabii ki paran, pulun varsa, imkanın varsa kullan kendine, bir kere geldin hayata. Ama bunu doyumsuzluğa döndürme, bunu daha daha deyip de insanların haklarını gasp etme. Bir de kazançlarından paylaşmasını bildin mi? Ötekinin derdini buranda hissedip serçe parmağımızı oynattık mı? 9 parmak bize yeter. Bu gecenin sloganı olsun.